Motoliz'in TDR etkinliğine geldik. Müthiş bir kit getirmişler. Bu kitle NMAX'leri, X-Max'leri daha güçlü hale getirebiliyoruz. Ama daha detaylı bilgiyi Ahmet Bey'den alacağız. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nefis bir etkinlik var.
Çok teşekkür ederiz. TDR'dan kısaca bahsetmek gerekirse, TDR Endonezyalı bir geliştirici. Genellikle scooterlara performans parçaları üretiyorlar. Ülkemizde bunun açığının olduğunu tahmin ettik. Ar-Ge çalışmaları yaptık. Buna istinaden zaten biz öncesinde bir distribütörlükten ziyade parçaları getirip deniyorduk. Baktık hiçbir sıkıntı yok. Araçlar performansı en üst düzeye çıkartıyor. Bize dedik ki o zaman bunun distribütörlüğünü alalım. Ülkemizdeki herkes bundan faydalansın.
Şimdi biz bu kiti aldık. O mavide mesela ne değişti?
Mavi motorumuz 125 cc'ydi. Şu anda mavi motorumuz 200 cc'ye yükseltildi.
200 cc oldu.
Kırmızı motorumuz 200 cc oldu. Xmax 250'miz de Xmax 300'e evrildi.
Piston, silindir, krank değişimi.
Krank kolu, efendime söyleyeyim enjeksiyon, bunlar değiştikten sonra elbette ciddi oranda asıl önemli olan 0-100, 0-60 arası hızlanmalar neredeyse %120 azalıyor.
Tabii bir beygir artışımız da ciddi bir oranda oluyor.
Asıl olay bu bence zaten.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running low, keep running. I'm running low, keep running. Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Run, run, run. Dangerous, dangerous.
Şu anda NMAX'in orijisiyle gidiyorum. Stok bir motosiklet için, bu hacimde bir motosiklet için gayet güzel bir gidişi var. Hani kimsenin ya bu çok bezgin diyeceği bir şey değil ama yenisinde bayağı bir fark varmış. Yani yenisi dediğim modifiyelisinde bayağı bir... Oo, ama bu çok sektiriyor arkadan. Bunun spor yay kiti falan olsa Hoppa. Nmax, bildiğimiz nmax. Bakalım şimdi modifiyesi nasıl? Bineceğim mi? Hazırlan gel. Pardon. Yeni öğreniyorum da özür dilerim. Oğlum adam gaza geldi, motorsuz çıktı.
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to run my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please?
Evet, şimdi de NMAX'in onların deyimiyle hafif modifiyeli olanını deneyeceğim. Bunda sadece piston, silindir ve crank varmış. Bakalım bu üçüyle ne kadar fark ediyor? Çünkü bayağı <laughs> bayağı fark ediyor. Oo. O ciddi bir fark var yalnız. Bu sanırım hani en bütçe dostu olan, ona rağmen hani bayağı bir fark ettirmiş. <laughs> Benim beklediğimden çok daha iyi bir hale gelmiş. Biraz daha böyle ben şey bekliyordum. Tamam, beygiri artmıştır. Hani birazcık da heyecanlanmıştır ama bu hani farklı bir motosiklet haline gelmiş. Yani görünüş NMAX ama kendisi farklı bir motosiklet açıkçası. Hop. Hele ki bir de şu var. O motorda hani her şey varmış. Full artı full. Onu da bir birazdan deneyeceğim. Sırf piston, silindir ve krankın neler yapabileceği bu. Muhtemelen en uygun fiyatlı olan modifikasyonu 10-15 bin lira arası gibi bir fiyatı varmış sanırım sadece bu modifikasyonun. Ve baktığımız zaman aldığımız performans olarak da hani ben bu modifikasyona bu para verilir diye düşünüyorum açıkçası. Hatta kimse beklemiyorsa şurada bir tur daha atacağım. Çünkü çok güzel. Şimdi büyük bir kapışma var. NMAX'in en yüklüsüyle R25'i kapıştıracağız.
Bu golü tüm geri bırakılmış medeniyetler adına atıyorum.
Oh.
Evet. Delinmez denen R25 bir NMAX'e.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Çok ayıp oldu. Nasıl deldi? Şu aşağıda yapalım bunu.
Yapalım.
O büyük düzlük var ya.
Ya.
Orada net bunu yapmamız lazım. Yapalım. R25 deler.
Ne oldu ya R25'e, bir konuşsana şuraya. Satın almışım gibi çek beni. <laughs> İlk motor heyecanı. <laughs> Evet, şimdi şunu bir deneyelim. Bakalım. Valla oo. Yani öyle bir bunda da bir güç farkı var. Ama şöyle bir şey var. Mesela bir öncekini bundan daha çok sevdim. Yani çünkü bunda yaklaşık bir 4-5 kat fiyat farkı var. Bunun üzerindekiler işte piston değişmiş, silindir değişmiş, crank değişmiş, şanzımanda bir şeyler var. Frenler, manetler değişmiş. Ya manet değil sadece tabii ki merkezler falan da değişmiş. Tabii ki bir şey farkı var. Güç farkı var. Fakat ben açıkçası öbürünü daha fiyat performans buldum. Hani bundaki frenler bariz bir gelişme var. O çok net. Ama şanzıman biraz da belki de top speed'e oynamış olabilirler bunda. Çünkü gidiş olarak çok aşırı fark etmemiş. Yani tabii ki var. Ama böyle aklımı aldı. Vay işte o 15'ti. Bu yaklaşık 50 bin liralık bir rakam var burada. Hani o şey mi? Orada biraz soru işareti açıkçası. Ama hani o gidiş çok bariz bir şekilde hissediliyor. Hatta R25'e bile saplayabilecek kadar bir güç gelmiş.
Kalkamadım. Vallahi kalkamadım.
Ya bırakacak.
İkinciye deneyecektim, Metan Hoca kızdı. Vallahi.
Şey de desene bana, kol bozuktu desene. <laughs> Büyük kapışma drone'lu muronlu olacak. <laughs> Yani üzerinde bir sorumluluk hissetme sakın ha. Evet, hadi bakalım.
Şimdi sıra bende. <laughs> Evet, R25'te arkadaşımız kazandığı için seviniyor. Bu kader anı.
1-1 şu an. Bende korna.
Kalkamadım ya. <laughs> Bu sefer harbi kalkamadım. Aha. Derhan Beyler de geldi. Kim başlat?
1 2 3 mü diyorsunuz abi?
Hayır, dıt dıt dıt. Kim?
Ben.
<laughs> Şimdi bu kapışmada TDR'lı Xmax, TDR'lı NMAX ve Stock R25'ti. Yani bu kitlerin bariz bir farkını görebilirsiniz bence. Valla yani şimdi ya R25 ile denk oluyoruz ya hani yani ben de ilkinde denk oldu da şimdi Xmax ya R25 ile denk oluyor ya da böyle hafif bir fark oluyor aralarında ki bu ağırlık bu şeye göre ben. <laughs> Yani çok eğlenceli. Çok çok eğlenceli. Hele ki şu frenler filan çok güzel hissettiriyor insana. Zaten zevkli bir motosikletti ama bu kadar böyle güzel gidişi olması böyle farklı olmuş. İnsanın kullandıkça kullanası geliyor.
And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to And I wait to see you again, see you again.
Ben açıkçası hepsinin, her seviyenin etkisini gördüm.
Hı hı.
Bazılarını daha çok beğendim.
Evet.
Onlardan bahsettim. Ama şimdi bu fiyat aralığı tam olarak ne?
Hı hı.
Yani burada 10-15 bin liradan başlayıp ucu açık gibi.
Doğrudur. Şöyle ucu açık, her şeyde olduğu gibi ucu açık tabii ki de.
Hı hı.
Yani ne yapmak istediğimizle doğru orantılı.
Hı hı.
Eğer sadece bir aracımızın debriyaj, CVT organlarına müdahale etmek istersek ortalama 10-15 bin lira bandında bu işi halledebiliyoruz.
Hı hı.
Araçlarımızın akselerasyonu artıyor.
Hı hı.
Çok keyifli bir sürüş elde ediyoruz. Tabii ki de bu 15, 20, 30, 40, 50 artık sizin bütçeniz neye el veriyorsa, ne kadar performans almak istiyorsanız ona göre fiyatlandırılıyor.
Hı hı. Hı hı. Bir de burada güzelliği şu, herkes kendine göre yapabiliyor sanırım.
Elbette.
Yani ben top speed istiyorum, başka birisi çıkıp ben hızlanma istiyorum deyip onu kendine göre ince ayarla da yapabiliyor.
Evet, yapabiliyor. Şöyle de bir güzelliğimiz var. Bizim ayarlanabilir bir CVT'miz var.
Hı hı.
Ayarlanabilir CVT'yi bir kere alıyoruz.
Hı hı.
İstersek onun için bir top speed ayarlaması yapıp aracımızı sadece top speed'e yönelik kullanabiliyoruz.
Hı hı.
İstersek kısa bir müdahaleyle söktak olmadan onu bu sefer de son hızlanmaya, performans arttırımına geçirebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Araya da bir ufak reklam.
Bahattin Bey'i de araya soktuk.
<laughs>
TDR bu arada yalnızca performans ürünleri üretmiyor. Lastik, egzoz, fren, fren tertibatı, üst fren merkezleri, aklınıza gelebilecek bütün her şeyi üreten bir firma aslında.
Ben aslında bu sorularımdan bir tanesi de oydu.
Evet.
Hani böyle genelde beygirler daha çok ön plana çıkıyor ama onu da bir durdurmak lazım tabii.
Evet. İllaki, illaki.
<laughs>
Böyle görmüş olduğunuz gibi.
Ürün yerleştirme.
Ürün yerleştirme biraz.
<laughs>
Hamburger de veriyorlar TDR.
Hoşça kalın.
TDR hamburger yok. <laughs> Mesela X-Max'te bir fren diski büyütme yapılmış.
Evet. Evet.
Ona göre de kaliperi birazcık geriye almışlar.
Şöyle, o zaten otomatik olarak kitin içerisinden çıkıyor.
O da güzel olmuş. Hı hı hı.
Milimetrik olarak uyumlu olması gerekiyor biliyorsun zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ona istinaden adamlar zaten onu düşünerek bize bunu gönderiyor.
Hı hı.
Biz sadece burada birazcık geriye alıp yerine oturtuyoruz ve çok daha iyi bir fren performansı alıyoruz.
Hı hı.
Ki test ettin biliyorsun, sen de fark etmişsindir yani.
Çok güzel. Hı hı. Evet, evet. Yani fren bariz fark etmiş, gidişler bariz fark etmiş.
Evet.
Ama asıl kafadaki soru, garanti.
Nedir? Garanti.
Ben bu kiti aldım.
<laughs> Evet.
Gazladım, kırdım.
Tamam.
O zaman ne oluyor?
Şöyle yapalım, en başa dönelim.
Hı.
Şimdi bir bayiden bir motosiklet alırsak nedir?
Hı hı.
Bir garantisi var ama garantinin şartları var.
Hı hı. Evet.
Garantinin şartları nedir? Aracımızın yağını, bakımını doğru müddetlerde, doğru şekilde yaptığımız takdirde bu aracımız her zaman garanti altındadır.
Hı hı. Hı hı. Ben mesela sizin şubenizden almışım. Bu kiti de sizin şubenizde taktırmışım. Yani bütün her şeyi kurallarına göre oynadım.
Tamamdır.
Periyotlar önünüzde. Bu şartlar altında bu ürünlerin garantisi var mı?
Hı hı.
Hı hı.
Elbette bu ürünlerin garantisi var. Dediğim gibi büyük markalar nasıl bir garanti sağlıyorsa ben de bu garantiyi sağlamak durumundayım zaten bu ürünü satabilmek için ve bir güven oluşturabilmek için.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Şey derler ya çok klasik, garantisi biziz.
Ah.
Gerçekten garantisi biziz bu arada yani.
<chuckles>
Çünkü biz çok test ettik.
Hı hı.
Toplantının başında da sen dinledin.
Hı hı. Hı hı.
Yani inanılmaz şeyler yaptık.
Evet, zulüm <chuckles> edilmiş mi?
Zulüm, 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 zulüm hiçbir şey olmuyor.
<chuckles> Hı hı.
Olursa da hakikaten garanti olarak, Motoliz olarak biz her zaman zaten buradayız ki Motoliz biliyorsun çok uzun süredir piyasada var olan ve ilkleri yapan bir firma olduğumuz için alnımızın akıyla bunun altından da çıkarız, hiç problem yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Peki bu montajı ne kadar sürüyor?
Hı hı. Biliyorsunuz Motoliz Premium motosiklet. Biz zaten kardeş firmalarız, aynı firmayız biz.
Hı hı. Hı hı.
Şayet Motoliz'den alıp premium motosiklette bu ürünü taktırmak istersek servisin yoğunluğuna göre, aracın durumuna göre, çünkü bazen sıfır araç olmayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Eski bir araçsa şayet birazcık uzun sürebiliyor ama sıfır bir aracı bayiden çıkarttım, TDR'ı taktım dediğiniz maksimum bir hafta.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şimdi şöyle bir şey, bu performans ürünü, bunun testlerinin sürekli yapılması gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Hani ben bunu taktım, al gibi bir şey mümkün değil.
Hı hı. Bize teslim etmeden önce Hı hı.
Teslim edilmeden önce elbette bir ton teste tabi tutuluyor bu.
Hı hı.
Haritalanmasına bakılıyor, hızlanmasına bakılıyor, ince ayarlar yapılıyor gerekirse, honlamaya kadar gidebiliyor bazen.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii. Yani ama bu uç noktalar. Ama maksimum bir hafta içerisinde araç anahtar teslim bir şekilde veriliyor.
Anladım. Hı hı. O güvenli raddeye gelene kadar siz motoru teslim etmiyorsunuz. Aşağı yukarı bu süreçlerle de bir haftayı buluyor.
Elbette. Aynen öyle, bir haftayı bulabiliyor tabii.
Anladım. Bakımların kilometresi, zamanı değişiyor mu?
Şimdi şöyle, normal şartlarda Xmax için konuşacaksak 5000 kilometrede bir, Nmax için 3000 kilometrede bir.
Hı hı. Evet.
Zaten NMAX'in bakım aralığı kısa.
Evet. Hı hı.
Biz bunu TDR'lasak da yine 3000 kilometrede bir bu bakıma gelmek yeterli olacak.
Hı hı.
X-Max'te ise yine en başta konuştuk ya, uyguladığımız kite göre ve nasıl kullandığımıza göre değişiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle kullanıyorsak bakım aralığımız kısalıyor.
Birazcık daha. Hı hı.
Ama normal standart bir kullanıcıysak, sadece ben hani ara ara açayım, ara ara biraz serserilik yapayım diyorsa problem yok.
Hı hı. Hı hı. O zaman
Aynı şekilde 5000 kilometrede bir bakıma devam edebiliyor araç.
hı hı. Mesela sırf böyle gazlamak için de değil, benim aklıma şöyle bir şey geldi.
Hı hı.
Eğer birinin X-Max'i varsa ve uzun yola çok çıkıyorsa o ara hızlanmalarda da mesela bu kit bayağı bir şey kurtarabilir.
Evet. Tabii elbette.
Sollamaları yapabilmek için otoban süratlerinden bahsediyorum.
Aynen öyle.
Bayağı daha güvenli bir raddeye getirebilir hızlanmasını.
Evet, doğru, doğru kesinlikle. Zaten akselerasyon grubundaki en büyük amacımız bu bizim. Hani evet bir performans sağlıyor ama önemli olan ilk etapta scooter olduğu için biraz da şu gaz kolu dönmez biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O gaz kolunu biraz daha döndürebilelim, biraz daha sağdan sola kaçabilelim.
Hı hı. Hı hı. Biraz daha canlı,
Biraz daha canlı ve kullanana da birazcık daha böyle bir hissettirsin.
zevkli bir hissiyat verebilmek için.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Hı. Valla benim sorularım bu şekilde. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekliyoruz.